İlk andan itibaren yediğimiz ilk yemekte, ilk doğum günümüzde, hayatı ilk kez öğrendiğimizde, ilk adım attığımızda, ilk yolculuğumuzda, beraber ilk eğlendiğimizde, içtiğimiz ilk kahvemizde, ilk şımardığımızda, yaşadığımız ilk macerada, okumayı ilk öğrendiğimizde, kazandığımız tüm zaferlerde, yaptığımız ilk özel sohbetlerde, kaç yaşında olursak olalım, hiçbir engel tanımadan bizimle birlikte olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.